Günaydınlar, iyi haftalar arkadaşlar. Yine isterseniz yurt dışı piyasalarla başlayalım. Haftalık yorumlarımıza daha sonra da yurt içi piyasalarındaki gelişmeleri değerlendirelim. Şimdi tabii geçtiğimiz hafta Fed'in 25 baz puanlık bir faiz artışı olmuştu. Amerikan Merkez Bankası Fed'in. Şimdi bu faiz artışıyla beraber şöyle bir enteresanlık olmuştu. Bunu da zaten geçtiğimiz haftada konuşmuştuk. Mevcut TÜFE artış seviyesi Amerika'da bu faiz artışıyla beraber aslında politika faizinin altında kalmış oluyor. Çünkü 5.25 olarak politika faizi belirlendi. %5 seviyesinde de bir TÜFE yıllık verisi var. Şimdi bu hafta enteresan olarak ve hani piyasaların heyecanla beklediği rakam yeni bir TÜFE verisi gelecek ki o da Nisan ayına ilişkin. Çünkü daha önce elimizdeki veri Mart ayına ilişkindi. Şu anda Nisan ayı verisi gelecek ve bu TÜFE verisinde de aslında yıllık rakamın %5 olarak hani az önce zikrettiğim rakamın değişmesi beklenmiyor açıkçası. Şimdi vaziyet böyle olunca hani bu uzun zamandan beri aslında ilk defa olan bir şey. Bu tabii aslında sadece bir görsellik, hani bir grafik üzerinde koyduğunuzda, yoksa tabii ki bunun birebir hesaplaması çok daha farklı metodolojiler gerektiriyor ama uzun bir zamandan bu yana ilk defa olarak aslında politika faizi TÜFE artış oranının üzerine çıkmış oluyor. Fakat tabii diğer bazı enflasyon metrikleri var. Özellikle hizmet sektörü enflasyonundan bahsetmiştim daha önceki yayınlarımda da. Onun daha yüksek bir seviyede olduğunu da görüyoruz hani bir taraftan. Şimdi bu yönüyle baktığımızda hani Fed bir taraftan işte tabii ki enflasyona dikkat edecek, bunu her defasında söylüyor. Ama bir taraftan da resesyon beklentileri var. Dolayısıyla yani bir 25 baz puan daha yapıp hani bundan sonraki toplantısında daha sonra da hani durması bekleniyor açıkçası. Şimdi şöyle de bir durum vardı geçtiğimiz gayri safi yurt içi hasıla datalarında hani bundan da bahsetmiştik. Özellikle tüketici harcamaları, tüketiciye ilişkin, hane halkına ilişkin verilerin aslında beklenenden bir parça daha iyi geldiğini görmüştük. Yani Amerika'da gayri safi yurt içi hasıla verilerini hani zorlayan kalem stok artışlarıydı. Yani orada çok enteresan bir durum olarak hani yani yaklaşık 136 milyar dolardan işte eksi 1.6 milyar dolara hani gerileyen bir stok değişimi söz konusu idi. Şimdi bu durum tabii tekrarlanmayacaktır hani muhtemelen. Şimdi bunun için yani yorum yapmak da zor ama hani açıkçası çok da hani ekonomik açıdan çok da hani rahatlatıcı bir veri değil. Dolayısıyla hani burada hani Fed ne yaparım diye düşünürken muhtemelen yine biraz beklemeyi, hani az miktarda bir faiz artışıyla beklemeyi tercih edecek gibi görünüyor. Dediğim gibi bu hafta yayınlanacak hani TÜFE datası Amerika'da, o nedenle çok fazla önem kazanıyor olacak ve tabii ki hani TÜFE datasının ayrıntıları özellikle ki yani orada az önce de bahsettim, işte hizmet ve hani mal fiyatlarındaki farklılıklar özellikle Fed'in hani kararı açısından hani önem kazanıyor olacak. Şimdi bir başka önemli konu da dediğim gibi resesyon. Şimdi resesyonla da ilgili tabii çok fazla göstergeler var takip edilmesi gereken. Şimdi bunların hani şimdilik yani yaklaşık hani yarı yarıya olan hani kısmının biraz daha hani olumsuz tarafta olduğunu söyleyebiliriz. Bu tabii geçmişe göre hele 2021'e göre daha yüksek. Çünkü 2021'de hani bu dataların hani olumsuz olması çok da mümkün değildi. Çünkü 2020'nin baz etkisi vardı ama şimdi 2023'e geldiğimizde de hani bu öncü göstergelerin hani baktığımızda yaklaşık yarı yarıya olan bir kısmının yani resesyona ya da hani ekonomide durgunluğa işaret ettiğini görüyoruz. Bu kötü değil bu arada, onu da söyleyelim. Dediğim gibi hani geçmişe göre aslında daha da düşük, hatta işte yatay düşük seviyede devam eden hani bir veri bu. Dolayısıyla şimdi az önce söylediklerimiz de doğruluyor. Yani hani Fed bir 25 baz puanlık artışla devam edip daha sonra da hani yatay bir seyir izlemeyi tercih edecek gibi görünüyor. Yani bir de tabii hani resesyon derken şunu da dikkate almak lazım açıkçası. Yani her sektör ya da her globalde her ekonomik bölge, işte Avrupa, Amerika veya işte Uzak Doğu, Çin, hani çok aynı sinyalleri de vermeyebiliyor. Şimdi biz tabii genelde Amerikan ekonomisini konuşuyoruz ama mutlaka hani Çin'i de dikkate almak gerekiyor ki hani Çin'de de büyüme beklentileri, tahminleri diyelim yavaş yavaş yukarı yönlü hareket ediyor. Avrupa'yı da buna hani katabiliriz açıkçası. Avrupa'da da çok daha sınırlı ölçüde ama hani Çin'de biraz daha yüksek hani marjlarda büyüme beklentisinin, büyüme tahminlerinin arttırıldığını görüyoruz. Dolayısıyla hani böyle bir ortam hani bize çok net şekilde hani bir resesyon sinyali vermiyor. Hani globalin bütününü düşünecek olursak sektörel olarak da açıkçası hani bunu söyleyebiliriz. Zaten geçtiğimiz haftalarda da özellikle hani bilanço dönemini değerlendirirken hani Amerika'da değişik sektörlerin yani değişik sinyaller verdiğini konuşmuştuk. Yani her sektörde hani öyle bütünüyle hani olumsuz bir sinyal de vermiyor açıkçası. Dolayısıyla hani bunu da bir kenara yazmak hani gerekiyor.
Şimdi bize dönecek olursak bizde de bu hafta bir tabii cari açık datası yayınlanacak. Yani yaklaşık 8 milyar dolardan çok kaba hesap, çok kaba olarak söylersek işte 5 milyar dolarlara doğru bunun hani gerilemesi bekleniyor beklenti araştırmalarında. Bizim için de tabii önemli, yani şu anda hani hem dış ticaret tarafında hem işte onun da içerdiği işte cari açık tarafında biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor, iyi incelememiz gerekiyor. Çünkü sonuçta bu doğrudan ekonomideki döviz talebini bir şekilde belirtmiş, yani onu belirlemiş oluyor açıkçası. Dolayısıyla bu haftada yani içeride takip etmemiz gereken önemli veri cari açık datası. Herkese güzel bir hafta diliyorum arkadaşlar.